Arkadaşlar timsah buldum, bakar mısınız? Üzerime koşuyor. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Yanına yaklaşırsam ne oluyor? Oğlum bu timsah aptal mı? Anam hayır. Geçmiş olsun. What the hell? Ne oldu? Öldük lan. Geçmiş olsun. Yedi beni. Oğlum ilk baş sağlama yanına gittim, direkt ısırdı lan. Timsahlarda bir gerizekalılık var ama neyse. Dur bakalım bir avlamaya çalışalım. Oğlum altıma ettim lan. Timsah bu kadar korkunç olduğunu bilmiyordum ben. Şimdi doğar doğmaz gelmesi yok mu? Şimdi beni burada öldürdü. Gitti mi? Çünkü daha yaşıyordu. Burada yedi beni en son. En son karaya çıktı ama. Dur bakayım karada var mı? Tırsmıyorum değil. Aa şurada var. Dur dur. Anam altıma etmeyeyim ne olur. Altıma ettirme bana. Şurada önümde var. Aa, korktum. Bırak beni. Aa! Yiyor beni, yiyor beni, yiyor beni. Altıma ettim. Yardım edin. Geliyor. Altıma ettim. Kalbim küçük satıyor. Korkuyorum arkadaşlar. Korkuyorum. Gel buraya pislik. Arthur bile korktu lan. Burada. Silahlarım gitmiş. Dur dur atıma gideyim, silahlarımı alacağım. Diken diken tüylerim diken diken. Diken diken. Korkuyorum. Korkuyorum. Anam. Gelme ne olur. Timsahlar cidden bu arada bu kadar korkunç muymuş lan bilmiyordum. GTA 5 köpek balığından daha korkunç. Gel buraya. Şerefsiz. Diken diken tüylerim. Nerede? Karaya çıktı mı? Elimi ısırdı ya. Aa sesini diyorum. Abi bu timsahlar bir aptallık var bir de korkunç yani. Anlamıyorum ne oluyor oğlum, ödümü kopardın adammış ya. Vagon süren timsah sandım, dur. Korkmuyorum değil. Kondisyonu düşmüş bunun. İkili alıyorum abi. Bakın burada 3 yıldızlık.
Korkmuyorum değil. Nereye gitti? Anam. Anam anam anam. Hayır. Hayır yeme beni. Anam burada. Anam anam. Yardım edin. Nerede? Silahım düştü. Silahımı aldı. Dur. Kettleman'ımı aldı pislik. Pislik. Orada bir tanesi. Suyun içinde yiyormuş lan, bilmiyordum. Anam geliyor geliyor. Altımı ediyorum. Timsahlar çok korkunç. Gelme bana. Karaya çıksa öldüreceğim de olmadı. Yedi ya beni. Dur. Öldürdüm. Başka bir tanesi gelmeden almam lazımdı. Ay yılanmış lan bu. Ben timsah sandım oğlum, sakın. Dur şimdi. Gelmesin timsah. Şimdi bunu burada bir pişirelim bakalım. Harbi yılan yemek nasıl olur lan? Oğlum bizim Arthur nasıl bir acımasız birisi. Yılan bile yiyor adam. Şimdi yemek yerken timsah yemesi yok mu benim yerken bunu? Dur şimdi. Bir dakika. Tuvaletim bile geldi. O kadar korkunç. Bir dakika bir dakika. Çık bakayım. Şimdi. O neredeydi? Ha bak şurada var. Kuş var. Burada var mı abi? Ay o şeymiş ya. Metalmiş abi. Vagon var içinde. Korkmuyorum değil. Anam sesini duydum. Şurada. Bakın. Bir yıldız bürü. Şurada ne var? Burada balık var galiba. Timsah çünkü kafasını çıkartıyor. Direkt. Korkmuyorum değil aga. Saçımı kaşıyım. Ananı yiyeyim geliyor. Aa, bırak beni, bırak beni, bırak beni. Aa, yiyor beni. Bırakın beni. Bırak beni. Altımı yedim. Uzak dur benden. Uzak dur.
Uzak dur benden. Pislik. Pislik. Bu timsah niye bu kadar korkmuş lan? Dur bakayım. Gerçek hayatta da öyledir kesin. Abi ne olur diğer karaya geçeyim. Dur. Beni yeme. Şunu. Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Selamünaleyküm. Niyetimiz çalıp çalıp çalmak değil. Lütfen bizi yemeyiniz. Şu mu? Evet. Öldürdüm. Öldü mü? Nerede? Öldü mü? Kesin çıkacak şimdi. Yılan var. Beni yemeyin. Yılanla saldırıyor mu lan? Anam geliyor. Yılanı öldürdüm. Yılan gitti. Su yılanı mı varmış lan? Yılanlar suda yüzebiliyor muydu oğlum, bilmiyordum. Dur bir dakika. Bir yıldız. Kes bakalım. Aa, kan çıktı şimdi, kesin gelir buna.